Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Alyılmaz.
Micheal Jackson, evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasında da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
İnşallah.
Anlaşılıyordu dedi. Hocam, Michael Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Alyılmaz.
Micheal Jackson, evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasında da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
İnşallah.
Adnan Bey, ben sizi Almanya'dan izliyorum. Sizin Michael Jackson hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Geçen günlerde abisi Michael Jackson için ölmeseydi Müslüman olacaktı davranışlarından ve yaşayışından bu anlaşılıyordu dedi. Hocam, Michael Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Al Yılmaz.
Michael Jackson, evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet, öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasında da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
İnşallah.
Adnan Bey, ben sizi Almanya'dan izliyorum. Sizin Michael Jackson hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Geçen günlerde abisi Michael Jackson için ölmeseydi Müslüman olacaktı davranışlarından ve yaşayışından bu anlaşılıyordu dedi. Hocam, Michael Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Al Yılmaz.
Michael Jackson, evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet, öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasından da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
Adnan Bey, ben sizi Almanya'dan izliyorum. Sizin Micheal Jackson hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Geçen günlerde abisi Micheal Jackson için ölmeseydi Müslüman olacaktı davranışlarından ve yaşayışından bu anlaşılıyordu dedi. Hocam, Michael Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Al Yılmaz.
Micheal Jackson evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar, o olmadı. Arkasından da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
Adnan Bey, ben sizi Almanya'dan izliyorum. Sizin Micheal Jackson hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Geçen günlerde abisi Micheal Jackson için ölmeseydi Müslüman olacaktı davranışlarından ve yaşayışından bu anlaşılıyordu dedi. Hocam, Micheal Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Al Yılmaz.
Micheal Jackson evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde Gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasından da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
İnşallah.
Adnan Bey, ben sizi Almanya'dan izliyorum. Sizin Michael Jackson hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Geçen günlerde abisi Michael Jackson için ölmeseydi Müslüman olacaktı davranışlarından ve yaşayışından bu anlaşılıyordu dedi. Hocam, Michael Jackson'ın Müslüman olduğu haberleri zaten çıkmıştı. Acaba İslam'a yöneldiğini gizlemiş olabilir mi? Zafer Al Yılmaz.
Michael Jackson evet, normalde kardeşim böyle bir açıklama yapmasına da gerek yok. Normal Müslümandı o.
Evet.
Müslüman ülkelerinde gezinen, oralarda araştırmalar yapan, konuşan bir insandı. Son dönemde özellikle bu tavrını koyduktan sonra, Müslüman olduğunu hissettirdikten sonra zaten ona karşı atak gelişti.
Evet.
İftiralar başladı, olaylar başladı. Yani tek nedeni zaten onun Müslüman olduğunun gizlice bilinmesiydi. O açığa çıkartmadı. Ama buna rağmen istihbarat örgütleri onu haber almışlardı. O yüzden o daha Müslümanlığını açıklamadan onu çökertmek istediler. Ve en sonunda da biliyorsunuz bir suikast sonucunda o çocukcağızı evet öldürdüler.
Evet.
Ve çok büyük bir zulümdür bu. Yani normal bir ölümle ölmedi.
Evet.
Suikast sonucu öldürüldü.
Evet.
Dolayısıyla olayın arka perde arkasının iyi araştırılması lazım. Yani tek sebep onun Müslüman olmasıdır. Yani ona karşı duyulan öfkenin kökeninde de bu vardır.
Evet hocam. İnşallah.
Yani önce bir komplo yaptılar, oyun oynadılar. O olmadı. Arkasından da suikastla. Yani tam o Müslümanlığını açıklayacağı dönemdi yani.
Evet.
Ona hazırlık yapıyordu. Böyle bir olayla karşılaşıldı.
İnşallah.